YILDIZ KENTER- BİR SANA TUTKUNUM, BİR SANA DÜŞMAN. Denizle tuz gibi karıştı aklım. Bir sana tutkunum, bir sana düşman. Kalbim avucunda yok, gizli saklım. Bir sana tutkunum, bir sana düşman. Dalgalara yenik düştü yüreğim. Yelkenler perişan, yerde direğim. Gel gitlere boyun eğdi yüreğim. Bir sana tutkunum, bir sana düşman. Bir sevda zedeyim köhne kayıkta. Gönül anaforda, can kayalıkta. Temmuz güneşisin sen aralıkta. Bir sana tutkunum, bir sana düşman.